Merhaba sevgili dostlar, yepyeni bir videodan hepinize selamlar. Bugün Tur Karavan'ı incelemek üzere buradayız ve şimdi hemen bir detayları görelim. Etrafında bir dönelim. Tur Karavan nasılmış, ne gibi özellikleri varmış, az sonra hepsini inceleyeceğiz. Hemen geliyoruz. Evet sevgili dostlar, ne demiştik? Tur Karavan'ı incelemek üzere şu an Turgutlu'dayız ve Tur Karavan'ın modellerini, modellerinden panorama modelini buraya getirdik ve ben sevgili dostum Tur Karavan'ın sahibi Murat Kodat'ı yanıma çağırıyorum. Kardeşim hoş geldin.
Merhaba. Merhaba, hoş bulduk.
Öncelikle seni tebrik ediyorum. Çok güzel bir karavan modeli üretmişsin. Çok güzel bir karavan yapmışsın. Çok kısa sürede yaptın. Ama ben detayları öğrenmek için bunları senden duymak istiyorum.
Tabii.
Önce bir e, seni bir tanısınlar.
Ön, öncelikle e, kanalınıza davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Evet.
İsmim Murat Kodat. iki bin beş yılında inşaat sektöründe ticarete atılmış olup, inşaat sektöründen sonra iki bin yirmi bir yılında karavan imalatına başladık. Tabii karavan imalatına başlarken e, önce bir karavan tecrübemiz oldu, deneyimimiz oldu. Ailece kamp alanında karavan hayatı yaşadık.
Karavanı aldınız. Karavanla e, bir tatil yaptınız.
Aynen, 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 aynen.
Ne gibi ihtiyaçlar var? Oradan onları tespit ederek karavan sektörüne girdim diyorsun.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Harikasın. Çok güzel.
E, karavanımızı imal ederken e, ufak alanlarda yaşanabilecek en rahat, e, minimal düzeyde maksimum hayat e, rahatlığını e, dizayn etmeye çalıştık.
Minimal düzeyde en maksimum rahatlık. Çok güzel. Evet abi.
Bunun içinde e, üç farklı modelde, üç farklı ölçüde karavan imalatına başladık.
Evet.
Yaklaşık e, iki bin yirmi yılın başında, iki bin yirmi bir yılın başında Üretimimize start verip Ar Ge çalışmalarını yaptıktan sonra, modellerimizi tasarladıktan sonra Şubat döneminde üretime başladık. E, yapmış olduğumuz ilk ürün e, görüldüğü gibi panorama modeli. Panorama modeli iki metreye üç doksan uzunluğunda olan, yine iki metre yüksekliği olan bir modelimiz. Malzememizin dış tasarımı olarak e, polyester Ç T P dediğimiz polyester fiber malzemeden imal ettik. E, malzememiz yine içi kısmında üç santimlik X P S dediğimiz mavi köpük.
Evet. Yani ısı yalıtımı, ısı yalıtımı yalıtımı.
Yaklaşık elli densite, aynen elli, elli densite dayanıklılığında, sertliğinde, ısı ve ses yalıtımına karşı oldukça iyi.
Ses yalıtımı aynı zamanda. Evet.
E, dış tasarım olarak da yine e, fiber malzeme dediğimiz, yani herhangi bir sıkıntı durumunda çarpmada etmede tamiratı kolay, boyanması kolay, geri dönüşümü kolay olan bir ürün kullandık.
Bu burada bir hemen araya girmek istiyorum. Yani şimdi seyircilerimize, izleyicilerimize şundan bahsetmek istiyorum. Ee, hani anlamayan arkadaşlar için. Mesela diyelim ki şurada bir arıza meydana geldi.
Tabii.
Ee, burası delindi diyelim.
Burada dilinde zaten tutkal esaslı, akrilik esaslı bir ürün bu.
Evet.
Tamiri kolay, boyanması kolay.
Tamiri kolay. Yani o parçayı tamir edebiliyorsun oradan.
Aynen, aynen. Kesinlikle, kesinlikle. Bununla ilgili herhangi bir sıkıntı yok.
Tamam, çok güzel. Evet.
Ee, ürünümüz yedi yüz elli kilo altında olan O bir belgeli, karayollarına rahat çıkabileceğiniz bir karavandır.
Evet.
Ee, karavanın dış tasarımında dış enerji hattımız mevcut. Güneş panelimiz mevcut.
Güneş enerjisi paneli var. Ben bunları çektim.
Aynen, aynen.
Ee, ekranda döndüreceğim arkadaşlar.
Tamam. Güneş paneli mevcut.
Şuradan da bahsedelim.
Yine aynı şekilde burada dış bagajımız mevcut. Dış bagajımızın içerisinde e, güneş panelleriyle ilgili akümüz mevcut.
Akü.
Arka kısmında dış duşumuz, dış enerji bağlantımız ve aynı zamanda da dış su dolum alanımız mevcut.
Evet. Onları da e, gösterelim abi istersen. Gel abi böyle. Şimdi her şeyi gösterelim ki izleyicilerimize e, akıllarında soru işareti kalmasın.
Aynen.
Burada pis su giderimiz var, değil mi?
Tabii boşaltım alanı, buna portatif duş, e, portatif su deposu ile mevcut olan tahliye suyunu alıp boşaltabiliyorsunuz.
Aynen, buradan boşaltabiliyoruz.
Aynen.
Burada şeyimiz var. E, evet.
Burada su dolum ağzımız var. yüz litrelik su deposu mevcut içerisinde. Bununla beraber yan tarafında dış duşumuz mevcut.
Onu da göstereyim şöyle.
Yani kamp alanında denize, plaja gittiğiniz zaman el ayak veya duş almak için kullanabileceğiniz su mevcut.
Evet. Çok güzel. E, şaseden de bahsedelim mi?
Şase bizim Alco veya Knos şase kullanıyoruz. Tamamen ithal bir ürün. Ee, karayolları standartlarına uygun geliştirilmiş bir ürün.
Evet.
Ee, üst kısmındaki şase kısmı yerli üretim. Onu dışarıdan getirmiyoruz ama fren, digil, top, e, <clears throat> Fren ve dingil e, tamamen ithal. Knot mevcut. Şu anda bu karavanda knot kullandık.
Şey de var galiba değil mi? Otomatik frenleme sistemi de var.
Aynı frenli sistem var. Aynen aynen.
Yani e, arkadaşlar yani araç fren yaptığı anda e, karavanda arabaya baskı uygulayarak aynı şekilde karavanın arka tekerlerinden fren yaparak e, aracı öne doğru itmesini ön, engelliyor. Öyle bir sistem var.
Aynen. Yani aracın fren sistemi ile karavanın fren sistemi aynı anda çalışıyor. Böylece savrulmayı engellemiş oluyor.
Çok güzel, evet. Harika. Şimdi içeriden de biraz şey yapalım, bahsedelim.
Aynen.
İçeriği de gösterelim. Ben iş çekimlerini de yaptım. Onları e, aynı zamanda konuşurken de detaylı bir şekilde göstereyim.
Aynen.
Şöyle gelelim.
Şimdi karavanın içerisinde kullanmış olduğumuz ürün kontraplak malzemeden malzeme üzeri e, laminat kaplama kullandık.
Evet.
Biliyorsunuz karavanda ağırlık çok önemli. Bu ağırlığı yakalamak için de kontraplak ürünler kullanıyoruz. Yani Avrupa standartlarında e, kullanılan bir malzeme. Bunun üzerine de desen ve dekorasyonu vermek için laminat kaplama yapıyoruz. Bazılarında su bazlı boya kullandık. Karavanlarımızın bir kısmında, bir kısmında da laminat kaplama yaptık. Bu e, modelde de laminat kaplamalı olan e, modelimiz var.
Harika. Yatak ölçülerinden de bahsedelim mi?
Tasarımımız var. Yatak ölçülerimiz arkada bizim iki kişilik ranzamız var abi. Şöyle gösterebilirsek. İki kişilik ranzamız mevcut.
Şöyle gösterelim.
Aynen. Ee, mevcut ölçümüz bizim yüz doksan beşe yetmiş santim iki tane çocuk ranzası mevcut. Yine aynı şekilde ön tarafta iki kişilik yatak olabilen masamız var. Bu masamızda yüz elli santime yüz doksan beş santim rahat iki kişinin e, sığabileceği, yaşayabileceği bir e, yatabileceği yatak alanına sahip.
Onun ben şeyini yaptım. İstersen e, bir şey yapabilir miyiz onu? Gösterebilir miyiz? Yatak haline çevirebilir miyiz? Abi ben tutayım içeriden. Şöyle e, nasıl yatak oluyor onu bir gösterelim.
Şuraya da açalım abi.
Evet, ışıklarımızı falan onları ben hepsinin çekimlerini yaptım.
Şimdi gayet basit bir sisteme sahip. Mevcut olan masamızı kaldırıyoruz.
Çok güzel. Buradaki yatağın ölçüsü kaç abi şu an?
Buradaki yatağımız yüz elliye yüz doksan beş.
bir elliye bir doksan beş. İki kişinin çok rahat bir şekilde yatabileceği bir şekilde yatak oldu burası.
Kesinlikle.
Harika.
Bizi diğer karavancılardan ayıran diğer bir özelliğimiz de tamamen iç kısmı V I P döşeme, döşeme deri döşeme mevcut. Yine aynı şekilde led ışıklarımız mevcut. Ee, malzememiz yine dediğimiz gibi iç kısımda da tamamen polyester malzeme. Yani ısı izolasyon anlamında çok etkili. Dolaplarımız kontraplak.
Yine tüpümüz mevcut, evyemiz mevcut. Burada eşyalar için dolabımız mevcut, yer stoklama için.
Evet.
Ee, burada yine aynı şekilde doksan litrelik bir buzdolabı alanımız var. Tabii burada da yine yetmişe yüz, yetmiş santim, yüz santim,
Hatta gir abi sen içeri. Ben oradan e, bir göstereyim şeyi.
yetmiş santim, yüz santim. Yani bir kişinin rahat bir şekilde sığabildiği, duş alabileceği bir alana sahip.
Şöyle.
Burada yine bir duşumuz.
Evet.
Aynı zamanda da duşluk olarak kullanabiliyoruz bunu.
Bu olay çok iyi gerçekten.
Aynen, aynen. Yani dediğimiz gibi kesinlikle ön taraftaki camımız da açılabilir bir cama sahip.
Bu öndeki cam da açılabiliyor galiba, değil mi? Yani ön tarafı şöyle deniz kıyısı bir yere geldiğimizde açıp, evet.
Aynen. Burada pistonlu bir cam mevcut. Yanlar yine sürgülü.
Harika.
Bunları biz yine aynı şekilde pistonlu cama da çevirebiliriz. Tabii, e,
Şu an zaten camı açar açmaz hemen esmeye başladı burası.
aynen. Yine yukarıda havalandırmamız, iç havalandırmamız. Ee, diğer karavanlardan farklı bir özelliği ise mevcut olan karavanımızın alt kısmında e, yine aynı şekilde izolasyon mevcut. Birçok firmada buna e, önem verilmiyor ve e, alıcılar da bu konuda çok fazla dikkat etmiyor gördüğüm kadarıyla. Altta da bizim izolasyonumuz var. Yani e, tavan kısmı yekpare, tek parça e, Ç T B polifiber malzemeden yapılıyor. Yani ürünümüz sağdan soldan ve üstten kesinlikle su almama garantisi var.
Burada da bir penceremiz var.
Aynı şekilde ürünümüz iki yıl garantili bir ürün. Yani alan müşterilerimiz de memnuniyetlerini, teşekkürlerini bizi arayarak da iletiyorlar.
Bu arada e, Tur Karavan nerede? Bir telefon numarası da verirsek arkadaşlara, ben aşağıya da ekranın altına da yazarım.
Tabii. Yerimiz, yerimiz Manisa Turgutlu'da Fatih Sanayi Sitesi'nde bin metrekare alanda üretim yapmaktayız. Ee, Tur Karavan, Tur Prefabrik çatısı altında üretim yapmaktadır.
Evet.
Tamam. Telefon numaramız beş yüz otuz iki altı yüz yirmi otuz altı doksan altı numaradan ulaşabilirsiniz bize.
Tamam, ben bunları ekranın altına yazarım zaten. E, elinize sağlık. Gerçekten e, çok güzel. Tasarımı harika. E, dediğin gibi. E, bir de bugün için fiyatlardan bahsedelim mi? Yani tarih verelim bugün için. Şimdi ileride tabii fiyatlar değişebilir.
Aynen. Şu anda bu gördüğümüz karavan tanıtım lansman fiyatı yetmiş beş bin T L.
Evet.
Ee, tabii opsiyonel olarak üzerinde güneş paneli var. Ee, güneş paneliyle beraber e, tente ilave edilebilir. Bunlar tabii ilave fiyatlar olacaktır.
Yani e, bu verdiğim fiyat boş fiyatı mı?
Boş fiyat, evet.
Yani güneş paneli yok.
Güneş paneli yok, tente yok.
Tente yok. Bir de akü, akü yok.
Aynen, Webasto yok. Akü de yok, tabii tabii akü de yok.
Tamam. Peki onlar olursa ne kadar olur?
Yani ortalama bu şekilde ürünü bitmiş şekilde verdiğimiz zaman doksan bin bandında dolaşıyor fiyatlarımız.
doksan bin civarına çıkıyor.
Evet.
Ben çok teşekkür ederim şimdilik. Ee, dışarıdan da yavaş yavaş kapanışı yaparız.
Aynen. Ben de teşekkür ederim. Karavan severleri mekanımıza çay içmeye bekliyoruz bu arada.
İnşallah.
Giving up, giving up. But every time we say goodbye, We all know that it's a lie. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. But then you don't. That's how it goes. That's how it goes. Don't wanna know. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy tonight. Happier tonight. Happier tonight. Can't be waiting for you in the morning. I'ma leave without giving a warning. I'ma leave without giving a, giving a. But every time we say goodbye, we all know that it's a lie. I just wanna be happy.
Evet sevgili dostlar, bugün Tur Karavan'ın tanıtımı için buraya geldik. Tur Karavan'ın panorama modelini tanıttık burada. Murat kardeşim de geldi sağ olsun. Bize karavan hakkında bilgileri verdi. bin dört yüz C C ve üzeri her araçla bu karavanı çekebilirsiniz arkadaşlar. Yani bin dört yüz C C ile de belki çekebilirsiniz ama belki biraz zorlanabilir. Herhangi bir hatchback arabayla, yani bin dört yüz C C üzeri, bin altı yüz ve üzeri C C arabalarla, e, bu karavanı çok rahat bir şekilde istediğiniz yere çekip götürebilirsiniz. Hele hele böyle bir araba olursa çok daha rahat götürebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar. Bugün Tur Karavanı panorama modelini tanıtmaya çalıştık. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.